Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün de video atacağım. Dün atamadım. Şimdi star hediyesi açacağım. Ender çıktı. Bir tane daha var. Bundan da süper ender çıktı. Şimdi günlük hediyeyi alacağım. Şimdi bir tane arkadaşım var. O gelirse şey yaparım. Çift hesaplaşma oynarız. Ya da soygun oynayayım. Şu oynayayım ve çift hesaplaşma oynayacağım. Yanıma geldi. Günün adayları ama şu an ben buradan 11 seviye yapabileceğim bir karakterim var. Ben bunu yapacağım. 11 seviye. Şu an destansı açtım. Kit seçtim. Çıkmış. Ben bunu oynayacağım. Ve başladım. Belki 11 seviye yaptım. Ondan sonra da Crow yapacağım 11 seviye. Yanıma Crow geldi. Karşıya kaç Koko gelmiş. Şu an vuruyorum. Şu an şurada Rico var. Arkadaşım öldü. Şu an ben de öldürdüm. Şu an üzerine atladım. Vurdum vurdum öldürdüm. Şu an atladım ve öldürdük. 5 yük oldum. Şu an şey yapacağım. Şu an böyle yaptım. Şu an yanına gittim ve öldürdüm. Ve hesaplaşmaya kaldık. Ultim var. Ben bu zamana kadar kit hiper şarj yapmışım. Hiç hiper şarjını kullanamadım. Şu an Edgar atladı ve öldürdük ve maç bitti. Maç basitti, kolaydı. Kit'e devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Maça başladık. Şu an bu sefer de böyle bir harita gelmiş. Yanıma Bull gelmiş.
Şu an. Şu an ben gidiyorum bu ülke. Vurdum, vurdum. Vurdum ve aldım. Şurada bir tane daha yük var. Şu an Crow'u da aldım. Şu an Dynamite atladım. Şu an öldüm. Ama öldürdüm. Şu an bizim takım 5 yük oldu. Şu. Baba kapıyı. Evet arkadaşlar. Bul alacak mı? Ben de doğdum. Ölmüştüm. Ve aldık. Hesaplaşmaya kaldık. Şöyle evet arkadaşlar. Ulti attı. Şu an atladım. Ve öldürdüm ve maç bitti. Bu da maç, bu da kolaydı. Şuraya. Şimdi gene başladım. Maça başladık. Yan yana doğmuşuz. Bence bize de Brock gelmiş. Ve öldüm. Dynamite yüzünden. Şu an bizimki oynuyor. Aldı mı? Almadı. Ve öldü. Ama üçüncü oldu. Ve evet. Bu sefer Crow seçeyim. Dur. Map'le seçeceğim. Map'le. Ya da Crow seçeceğim. Ay Mac seçeceğim. 10 yüklü. Ay 10 seviye.
Evet. Maça başladık. Yanıma kim gelmiş? Harita çok şeyli gelmiş. İlk Crow seçmemişim. Yani benim takıma Buzz gelmiş. Ben yük alacağım. 2 yük oldu. Yani çalılardan gidiyorum. Burada şey var. Ve Griff var. Öldürdük. Ultim var. Tamam. Şu an bana şey attı. Şu an gidiyoruz. Burada şey var. Ve öldürdüm. Ve gene Griff'i öldürdük. Ve gene şeyi öldürdük. Spike'ı da öldürdük. Ben yanına gidiyorum. <coughs> Bunu da öldürdük. Ve hesaplaşmaya kaldık. Ve öldüm. Ölmedim. Ve öldüm. İkinci olduk. Şimdi <coughs> şimdi başka bir karakter seçeceğim. Fang seçeceğim. Ya da Fang seçmeyeceğim. Frank seçeceğim. Böyle oynayıp da videoyu kapatırım. Kanalımıza abone olup da like atmayı unutmayınız. <coughs> Şu an böyle bir harita gelmiş. Şu an bir takıma Spike gelmiş. Şu an ben sıkıyorum karşıya. Şu an Nani'ye vurdum. Öldürdük. Şu an bunları da vurdum. Bunu da öldürdük. Bir takımı aldık. Şu an ona da ulti tutturamadım. Şu an vuruyorum. Şu an vuruyorum ve öldürdük mü? Öldürememişiz. Şu an 11 yüklü birisi var. Şu an biz de 11 yüküz. Şu an buradan zıplayacağımız bir şey yok.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an maç bitecek mi? Şeyin ultileri var ikisinin. Şu an bizi çekti. Ama şey oldu. Ama bizi yenemez diye düşünüyorum. Şu an yenemez diye düşünüyorum. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Ulti vurdum. Şu an hala bir herhalde bizi çekip de şey yapacak. Gene aynı taktiği yapacaklar. Şu an ben kaçtım. Ultiyi tutturamadı. Şu an aldık. Tası sonra şuna vurdum, vurdum ve öldürdü. Öldük. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna kadar kanalımıza abone olup da like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Cerenimo.